Hasta Özgür rehin kaldı. Hadi yine iyisin. Taburcu oldu, taburcu. Sahi mi? Şaka lan, şaka. Ziyaretçim var. Yavaş.
Hoş geldin hayatım. Bir haber var mı? Ne zaman taburcu oluyorum?
Ay vallahi sülalecek çalışıyoruz senin hastane masrafın için hayatım. Aa, bak sana ne getirdim.
Ziyaret the end.
Gün gelir, sağlık giderleriniz gelirlerinizi aşabilir. Aman hazırlıksız yakalanmayın. Hemen can sağlığı sigortanızı yaptırın. Türkiye'nin her yerinde tüm sağlık harcamalarınızı bu kartla yapın.
Nereye? Aa, daha karpuz kesecektik.
Bizden söylemesi.